Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, sözlerim CHP Eş Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e. Bizim oraların güzel bir lafı vardır. Kişi kendinden bilir iş. Cunta özlemi çektiğinizi çok açıkça görebiliyoruz. Aslında haksız da sayılmazsınız. Sizin ifadenizle adam her seçimde sizi yenmiş de yenmiş. Cunta arıyorsanız aynaya bakın, CHP'ye bakın. Tarihiniz belli. Bu ülkede açık oy gizli tasnif yapan CHP. 60-80 darbelerinde, 71 muhtırasında, 28 Şubat sürecinde cuntacılardan medet uman cunta sevici yine CHP. 23 yıldır ezici çoğunlukla her seçimde bu aziz milletin oylarıyla seçilmiş, cunta ve vesayet dönemlerini tarihin çöplüğüne atmış Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan cuntacı. Öyle mi? Arkadaşlar, bizden cuntacı da çıkmaz, darbeci de çıkmaz. Yalan ve iftira ve hakaret senin ağzına yuva yapmış Sayın Özel. Seni siyasi sorumluluğa ve aynı zamanda Cumhurbaşkanımıza ve ona oy veren milyonlarca seçmenden özür dilemeye davet ediyorum.